Aslında şu an e, Mardin Milletvekili, Mardin Milletvekili ve e, Batman Milletvekili eski vekil Mehmet Ali Aslan şu an Silvan'a geldi ve Silvan'da Mücadele Gazetesi'ni bizleri ziyaret etti. Aslında Silvan'da son bir yılda yaşanan intiharlarla ilgili e, ziyaretini gerçekleştirdi ve şu an misafirimiz. E, Sayın Vekile öncelikle ben aslında şunu söylemek istiyorum. Sayın Vekilim e, hoş geldiniz. Son bir yılda Silvan'da yaşanan e, intiharlarla ilgili e, müsaadenizle ben bir özet geçmek istiyorum size.
Tabii ki buyurun. Tabii önce biz de öncelikle kendilerine Allah'tan rahmet diliyoruz. Ailelerine sabır diliyoruz. İnşallah bir daha tekrar etmez. Tabii buyurun siz söyleyin. Biz de belki de gündem o kadar yoğun ki, yani o kadar hızlı bilgi akışı oluyor ki sosyal medyada ve gündemde. Maalesef bazen en yakınımızda olan bitenden haberimiz olmuyor. Bu da bizim eksikliğimiz.
Evet.
Yoksa bir yılda on sekiz insanın intihar etmesi Silvan gibi bir yerde yani gerçekten çok vahim bir durum ve tüyleri diken diken eden bir durum. Ben bugün duydum. Arkadaş aradı sağ olsun, Masum kardeşimiz ve hemen geldim. Yani yani ben e, çok şaşırdım ve e, vicdanım beni rahat bırakmadı.
Evet.
Yani beni buraya vicdanım getirdi. Bu bunların önüne geçmek için, bunların sebebini araştırmak için e, hepimizin görev alması gerekiyor.
Evet.
Evet, buyurun siz gereken bilgilendirmeyi yapın.
Aslında Sayın Vekilim şimdi e, tarihe baktığımızda, yakın zamana da baktığımızda Silvan'da yani hiçbir dönemde on sekiz intihar olayı, bir yılda on sekiz intihar olayı yaşanmadı. Aslında bu on sekiz intihar olayın dışında da intihar girişimleri de oldu. Yani birçok intihar girişimi de oldu. Hatta bir gazeteci olarak da ben bir iki arkadaşı intihardan vazgeçirdim. Sonradan vazgeçiren vatandaşlar da oldu, aileler de oldu.
Evet.
E, yani düşünün Sayın Vekilim, Silvan gibi bir yerde bir yılda on sekiz intihar olayı oluyor. S T K'lar sessiz, devletin yetkilileri, kurumlar yani e, tamamıyla sessiz ve bu konuyla ilgili herhangi bir basın açıklaması, herhangi bir tepki yok. Herhangi bununla ilgili bir rapor hazırlanmamış. Yani bu gençlerin ölüm nedenleri nelerdir?
Evet.
Niçin, neden intihar ediyorlar? Yani yaşamı seven bir e, Kürt halkının bir gerçekliği varken, insanların yaşamı sevmesi gerekirken neden bu gençler intihara sürükleniyor ki? on altı on sekiz yaş aralığı ve yirmi dört yirmi altı yaş aralığında gençler maalesef intihar ediyorlar, canlarına kıyıyorlar ve yaşamak istemiyorlar. Tabii şüphesiz ekonomik krizin getirdiği etki de var. Gençlerin iş bulamaması, anne babaların <clears throat> gençlerin üzerine daha fazla gitmeleri. Hani mesela Kürtçe'de yani işte kurbana kuri halkı bi tiçma naxefti tiçma kareki naki oşxo baradayı, yani bu söylemlerle birlikte aslında e, Kürt gençleri e, ve e, bundan dolayı bir, bir anlamda gururlarına, onurlarına yediremeyerek intihara gidenler de var. Tabii bunun ekonomik, sosyal, siyasal sebepleri de şüphesiz vardır. Ama bu konunun araştırılması, e, ivedilikle araştırılması e, gerekir. Silvan gibi bir yerde yani işsizlik oranı zaten e, çok çok e, düşük.
Evet.
Yani İşkur gibi bir, bir kuruma e, yani işe girmek için A K P'ye gitmeniz gerekir. Ya tabii e, e, işsizlik e, yüksek.
İşsizlik yüksek demek istediniz herhalde. Yani düşük dediniz.
Yani A K P gibi bir kuruma gitmeniz gerekir ve o kurumda e, kül tablası dökmeseniz, paspas çekmeseniz ya da onlarla birlikte, birlikte hareket etmeseniz ya da A K P üye olmadığınız vakit İşkur'a giremezsiniz. Aslında bunları yaparsanız dahi yine de bir altı aylık işçi belki olabilirsiniz ya da olmayabilirsiniz. Silvan gerçekten de böyle bir durumla karşı karşıya. Düşünün Silvan gibi bir yerde yani A K P yüzde beş, yüzde on oranında oy almasına rağmen ki önümüzdeki seçimde belki yüzde beş oy dahi alamaz. Ama maalesef devletin bütün yetkileri, bütün e, yani imkanları, olanakları yüzde beş için seferber ediliyor. Yani bütün kurumları dolaşın, A K P'liler orada çalışıyor. Sıradan bir vatandaş, yani ideolojisi olmayan, partisi olmayan, e, yani normal bir vatandaş dahi işe giremiyor ve bundan dolayı gençler ruhi bir bunalıma giriyor. Ondan dolayı intihar ediyorlar. Burada uyuşturucu içme yaşı ona düşmüş. Uyuşturucu satıcılığı var, uyuşturucu içme e, had safhada ve bununla ilgili e, şimdiye kadar e, aslında e, bu konuya eğilen yok, bununla ilgili rapor hazırlayan yok. Yani e, sağ olun sizin gibi değerli insanların Silvan'a gel, gelip de en azından bu ailelerle ilgili e, onları sorması, bir başsağlığı dilemesi de e, bizim için onur verici bir şey. E, yani en azından bununla ilgili e, sizden ricam bir kamuoyunun oluşması için burada e, sizin gibi değerli vekillerin harekete geçmesini istiyoruz.
Teşekkürler. Bu tabii ki ben insanım diyen herkesin görevidir. Çünkü yaşam kutsaldır. Yaşamdan daha değerli hiçbir şey yoktur. Yani e, ne olursa olsun, hani bu vesileyle biz şu mesajımızı da verelim. Hiçbir şey, hiçbir şey ama ne ekonomi, ne yoksulluk, ne başka siyasi sebepler e, hayattan daha değerli değildir. Yani e, hiç düşünülmemesi gereken bir şeydir hayatına son verme. Ama demek ki e, Allah ailelere sabır versin, kendilerine de rahmet diliyoruz. E, mutlaka bir bunalıma girmişler. Tabii ilk intihardan itibaren gerekli önlemler alınsaydı, gerekli raporlar, gerekli nasihatler, gerekli çalışmalar yapılsaydı belki ikincisi, üçüncüsü, dördüncüsü olmayacaktı.
Ama gerçekten on sekiz, yani ben bu rakamı telaffuz ederken bile e, yani aklım zorlanıyor, vicdanım zorlanıyor. Bakın apar topar buraya geldik. Belki üstümüz başımız da e, uygun değil ama ben duyar duymaz geldim.
Evet.
Yani dedim ki ve biz nasıl duymamışız? Yani insan hayatı bu kadar değersiz mi? İnsan hayatı bu kadar önemsiz mi ki insanlar hayatına son veriyor Silvan gibi küçük bir ilçede ve bir yılda on sekiz insan. Yani bu gerçekten şu anda belki bırakın Türkiye ortalamasını, dünya ortalamasının üzerindedir. Yani bir araştırma yapılırsa. Bunun e, şeffaf bir şekilde araştırılıp, raporlaştırılıp ilgili sivil toplum örgütlerine, ilgili resmi yetkililere bildirilmesi gerekiyordu. Hiç olmazsa başka yerlerde bu vakalar olmasın. Yani örtbas etmekle, önemsemiyor görünmekle bu sorun örtbas olmuyor. Bu vakalar, bu intiharlar yok olmuş olmuyor. Maalesef son aylarda, son yıllarda e, Türkiye'de hem intiharlar artmış, hem maalesef arazi yüzünden kan davaları yine baş göstermiş bölgede insanlar birbirini maalesef e, katlediyor. E, yoksulluk artmış, işsizlik artmış vesaire. Yani buna bir an önce çözüm bulunması gerekiyor. Halkın, halkın esas sorunu budur.
Evet.
Yani gerek yetkililer olsun, gerek S T K'lar olsun, gerek toplum olsun bu konulara eğilmesi gerekiyor. Buna çözüm bulması gerekiyor. Ee, ve on sekiz kişi yani intihar etmiş ve hepsini az önce söylediniz. on altı yaş ile yirmi yedi yaş arası herhalde yaşları. Hepsi de genç. Yani tam da hayatının baharında insanlar neden intihar eder? E, mecliste muhalefet partilerinin bu konuda bir araştırma önergesi vermesi lazım. Araştırma önergesinde çünkü bütün partilerden üye veriliyor, milletvekili veriliyor. Gelsinler, objektif bir şekilde araştırsınlar. Hiç olmazsa başkaları ölmesin.
Evet.
Ve Silvan'daki, Silvan'dan çıkacak rapor bütün Türkiye'de, e, nasıl söyleyeyim, bütün Türkiye'deki hani intiharların önünü alabilecek bir şekilde tedbirler alınsın. Çalışmalar yapılsın. Ama gördüğümüz kadarıyla ve anladığımız kadarıyla aman kimse duymasın, işte kamuoyu oluşmasın havasında olanlar var.
Var.
Bunu da kabul etmek mümkün değil. Çünkü bu insanlar bizim insanımız, bu canlar bizim canımız, bu bizim çocuğumuz olabilir, bu bizim kardeşimiz olabilir, bu bizim yakınımız olabilir veya hiç kimsemiz olmayabilir. Sonuçta bir insandır, bir can taşıyor. Ee, kendi canımız gibi onların canını önemsemeliyiz ve Bu olup bitenden ders çıkararak bizim e, önümüzü, geleceğimizi, gençlerimizin önünü açmamız lazım, aydınlatmamız lazım. Hayata en çok sarılması gereken, en e, cıvıl cıvıl olanlar, kendilerinden moral, motivasyon bulduğumuz, bulduğumuz gençlerin bu duruma düşmemesi gerekiyor.
Evet.
Dolayısıyla bu burada hepimizin ihmali var, burada hepimiz suçluyuz. Ee, yani bir ülkede bir intihar oluyorsa bence herkes suçludur. Kelebek etkisi denen bir olay vardır. Hepimizin bir şekilde buradan kendimize bir pay çıkarmamız lazım. Ee, yoksa ben duymadım, ben görmedim, bilmiyordum, oldu bittiye getirmememiz lazım. Bu mümkün değil öyle bir şey. Ee, dolayısıyla özellikle siyasetçiler, siyasi partiler ve S T K'lar kesinlikle bu işin takipçisi olmalıdır. Varsa ihmaller, varsa e, bu işe müsebbip olanlar da tespit edilmelidir. Cezalandırılmalıdır yani.
Evet.
E, yani ben sizlere de teşekkür ediyorum. Çabanızı gördük. Zaten çabanızı gördüğümüz için bize ulaştınız arkadaşlarla. Biz de geldik. Biz de elimizden geleni yapacağız. Yani aileleri ziyaret olsun.
Teşekkür ederim.
İşte bizim e, platformumuz var. Erdemli Toplum Hareketi Etika. Ben onlarla konuştum. İnşallah psikolog, sosyolog gönderecekler. Gelip aileler ziyaret edilecek. Belki
Yani bir, bir rapor hazırlamak için mi yoksa bir de destek vermek için mi?
hem ziyaret hem e, rapor için de, raporlaştırma için de biz e, imkanlarımız nispetinde elimizden geleni yapacağız.
Evet.
Ama buradan biz büyük S T K'lara çağrı yapıyoruz. E, resmi yetkililere çağrı yapıyoruz.
Evet.
Yani çıksınlar ortaya bir şey koysunlar. Yani düşünün, bir mafya liderinin söylemleri, konuşmaları milyonlarca izleniyor ve gündem oluyor.
Aynen.
Ama on sekiz insanımız canına kıymış. Belki Türkiye'de de son bir yılda belki yüzün üzerinde intihar var.
Evet.
Ama bunlar gündem olmuyor. Yani bu olacak şey değil.
Evet.
Eğer biz insan hayatını zaten böyle önemsemezsek, işte meydan görüyoruz kimlere kalıyor maalesef.
Aynen.
Dolayısıyla elimizden ne geliyorsa yapacağız ve kimin elinden ne geliyorsa, hangi makam mevkideyse de mutlaka yapabileceği şeyler vardır. O konuda o makamı halkın hizmetine sunmalıdır. Halkın yaşaması için, halkın müreffeh yaşaması için imkanları seferber etmek lazım.
Aynen.
Size de teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür
Yani e, gerçekten çok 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 üzücü. Hani kelimeler gerçekten kifayetsizdir bu durumu anlatmaya.
ederim.
E, ama biz ilçeye de girince böyle ilçede de bir hüzün var. Bir üzüntü var, bir acı var. Bazı dükkanlar, bazı esnaflar dükkanlarının camına, vitrinine yapıştırmış. Neden kimse bize sahip çıkmıyor?
Evet.
Yani Silvan'ı neden e, bıraktınız? Silvan'a neden kimse sahip çıkmıyor? Bu feryat bile yani bizim aslında vicdanlarımızın, kalplerimizin ne durumda olduğunun acı bir göstergesidir.
Doğru Sayın.
Yani yıl iki bin yirmi bir, insanlar feryat ediyor. İnsanlar bize sahip çıkın diyor.
Evet.
O, o yüzden umarım, umarım bunlar son olur. Ee, ve buradan çıkacak sonuçlar umarım Türkiye'de ve dünyada hiç kimsenin böyle bir olaya teşebbüs etmemesi için, e, önlem alınması için, ön alınması için e, bir tedbir olur. Bu anlamda bir an önce yetkililerin ve özellikle siyasi partilerin ve S T K'ların bu olayı gündemleştirip kamuoyunun e, bilgisine arz etmesi gerekiyor.
Evet.
Kamuyla paylaşması gerekiyor.
Sayın Vekilim, biz de e, bununla ilgili çok teşekkür ederiz. En azından e, buraya kadar gelip en azından bu dayanışmayı gösterdiğinizden dolayı. E, biz Silvanlı olarak ve bir gazeteci olarak sizden ricamız şu Sayın Vekilim. En azından bir vekil olduğunuzdan dolayı, ünvanınızdan dolayı, yani sosyal medyada olsun, farklı platformlarda olsun e, bir kamuoyu oluşturmanızı rica ediyoruz.
Ya biz elimizden geleni yapacağız.
En azından evet.
Siz Silvanlısınız, ben de yarı yarıya Silvanlıyım. Ben burada doğdum.
Evet.
İlkokul üçe kadar da burada okudum.
Değil mi? Evet.
Evet, şu anda bu surun yanında çok oynadık çocukken.
Evet.
Evet, yani buradan geçerken de o anılarımız canlandı, tazelendi. Ee, ama keşke böyle bir vesile için olmasaydı. Yani ben ayrıca üzüldüm.
Evet. Evet.
Ee, çünkü e, yani buraya girerken o hüzünle girdik. E, o, o hüznü biz ilçede de hissedince insan tabii daha çok duygulanıyor. Yine biz ailelere de gerçekten sabır diliyoruz. Yani çok zor bir şey.
Evet.
Düşünün on altı yaşına gelmiş, yirmi yedi yaşına gelmiş, canına kıymış. Ee, yani insanın dünyası yıkılıyor.
Evet.
Başka dünyalar yıkılmasın diye, başka canlara kıyılmasın diye, başka canlar yok olmasın diye e, bizim yani zaman kaybetmeksizin gerekli kamuoyu duyarlılığını ve desteğini oluşturmamız gerekiyor. Harekete geçirmemiz gerekiyor.
Kesinlikle Sayın Vekilim.
Çok teşekkür ederiz geldiniz.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Ee, sağ olun, siz var olun.
Teşekkür ederiz.
Ee, sizin de duyarlılığınız, çalışmalarınız, çabalarınızdan dolayı sizleri de biz takdir ediyoruz.
Teşekkür ederiz.
Ee, ve inanıyorum ki bunlar yapılırsa biz daha güzel günler göreceğiz. Görmek zorundayız. Başka çaremiz yok.
Doğru.
Yani hayat, yaşam, insan doğmak için, yaşamak için, bir şeyleri imar etmek için, güzeli yaymak için, büyütmek için hayata geliyor. Ama böyle vakalar da olunca tabii ki yani e, bizim o moralimiz, motivasyonumuz ister istemez kırılıyor.
Aynen.
İşte biz ve toplum bunu yaşamaması için bizim önlem almamız lazım, tedbir almamız lazım. E çünkü iş işten geçince de işte fazla da bir anlamı kalmıyor.
Aynen.
Dolayısıyla iş işten geçmeden e, bizim bir an önce e, bunun sebeplerini araştırıp gereken önlemleri hem toplum olarak almamız gerekiyor.
Evet.
Resmi yetkililer bu konuda belli ki e, ihmalleri var. Belli ki böyle duyulmasını istemiyorlar. Ama başını kuma gömmekle yani hakikati ancak kendine, yani gözünü güneşe kapamakla ancak dünyayı kendine karanlık edebilirler, gece edebilirler. Öyle olmaması lazım.
Evet.
Ortada bir ciddi bir kriz var, ciddi bir sorun var. Üstüne gidilmesi lazım.
Evet. Tekrardan teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Xwedê ji we razî be.
Şöyle ben serçevar
Rehma Xwedê ji wan be, Xwedê sabrê bide aile wan jî inşallah.
Amin. Amin.
Sağ ol, işte razı be, ser çavan jî.
Serçevar.